Gitmiştik vallahi. Hı, şimdi yakaladım seni. Eşşoğlu eşek!
Sen Mercedes bilmez misin salak?
Bu kadar ders yeter sana.
İyi günler. Ehliyetiniz, pasaportunuz, trafiğiniz lütfen.
Vereyim polis bey. Hepsi tamamdır. Keşke şu minibüsü de durdursaydınız polis bey. Adam öyle tehlikeli araba sürüyor ki.
Benimle arabaya kadar gelir misiniz?
Ben mi?
Evet siz. Evrakları tamam komiserim.
50 yerine 120 ile gidiyorsunuz.
Nasıl olur işaretli?
Dikkat etseydiniz görürdünüz.
Ya kusura bakmayın. Yorgunluktan olacak. Ta Almanya'dan buraya direksiyon sallıyorum. Bağışlayın artık.
İstasyona gelmeniz gerekiyor. Sizin arabayı da polis arkadaş kullanacak.
Vallahi billahi yapmam bir daha komiserim. Gözümden kaçmış işte. Bırak da amcam ölmeden önce köyüme bir gideyim. Acelem de o yüzden zaten. Ben öksüzüm. Amcam büyütmüş. Başka da kimsem yok.
Yuh be! Bu kadar da olur mu? Dünyanın cezasını ödedik. Zaten paramız az, bir de üstüne bu. Köyde borç istemek de Mercedes'li birine yakışmaz ki. Artık yarış filan yok Balkız, tamam mı? Geçerlerse geçsinler, ne yapalım? Bunların paraları bol. Öyle bizim gibi Münih sokaklarında çöpçülük yapıp araba alacağım diye gıdım gıdım biriktirmiyorlar herhalde. Kim bilir kaç yıldır Avrupa'dalar. Yüklerini bulmuşlardır iyice. Biz ise daha işin başındayız Balkız.
O komiser de amma insafsız çıktı. Bağışlasa ne olurdu yani? O kadar da ceza yazılır mı adama? Ayıp değil mi? Aman be, yazarsa yazsın. Bugüne bugün Almanya'da çalışıyorum ben. Hiç o polis hayatta Mercedes alabilir mi kendine? Polis olmuş da ne olmuş yani? Deli midir nedir? Herif yağmurun altında dimdik duruyor böyle. Boş ver Balkız, biz yolumuza bakalım. Vay anasını. Devrilmişler ya. Ben de niye durmadım ki? Demek ben gelmeyince tuttu velilere telefon etti. Bu veli de az salak değil ya.
Niye alırsın lan elin karısını arabana, öyle çoluk çocuğun bir sürü de eşyan varken? Almasaydın belki de bu kaza başına gelmezdi bile. Yine en doğrusunu ben yapmış oldum. Gerçi kızdırdıksa olmaz karısını ama. Aman be, kızarsa kızsın, ne olur yani? Herkes kendine değil mi bu dünyada? Kim bayramı düşündü ki bu bayramda başkalarını düşünsün?
Bu akşam biz de toplanacağız. İstersen sen de gel. Eğleniriz biraz. Böyle gurbette yalnızlık yaramaz adamı.
Sağ ol Veli. Sen de olmasan kimse bu bayram nasıldır acaba demiyor.
Acıdım Veli'ye. Arabanın yanında da yok. Herhalde yardım istemeye gitmiştir.
Yine kim bilir kaç kişi öldü burada. Biz de şu lastikleri kontrol ettirseydik. Bu kadar kaza oluyor.
İstanbul'a yaklaştık.